Merhabalar, Ballı Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir börek tarifi hazırladım. Dilerseniz bu böreği hazırladıktan sonra buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Dilerseniz de hemen pişirebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak yarım su bardağı sıvı yağını yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağı yoğurt, bir tane yumurtanın akını ekledim. Yumurtanın sarısını böreğin üzerine sürmek için kenara ayırdım. 1,5 su bardağı ılık sütü ekledim ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine 1 çay kaşığı instant maya, 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru güzelce yoğurdum. Şöyle dokusunu sizlere yakından gösterdikten sonra ilk olarak 2 eşit parçaya bölüyorum. Ardından 12 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken büyük olan hamur parçalarından kopartarak küçük olana ekliyorum. Böylelikle bütün bezelerin büyüklüğünü eşitlemiş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamuru hazırladıktan sonra kesinlikle bekletmedik. Gerçekten çok pratik bir tarif. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine aldım. Şimdi üzerini temiz bir poşetle örterek buzdolabına kaldırıyorum. Hamurun kolay açılması için dolapta 20 dakika boyunca dinlendirdim. Şimdi dolaptan aldım. Hamurun kıvamına bakar mısınız? Hamur kendini salmış, daha da yumuşamış. Artık bu aşamadan sonra kolaylıkla açılacaktır.
Bezelerden bir tanesini aldım. Üzerine biraz un serpiştirdikten sonra oklavamla açmaya başladım. Zaten hamur kolaylıkla açılan bir hamur. Bu tarifi herkes ama herkes evinde kolay bir şekilde hazırlayabilir. Yeter ki vermiş olduğum bütün püf noktalarına dikkat ederek tarifimi hazırlayın. O zaman ekranda gördüğünüz böreğin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Hamuru öyle kocaman bir şekilde açmamıza gerek yok. Bu kadar büyüklükte açmamız yeterli olacaktır. Hamuru açtıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını sürdüm. Şimdi üzerine peynir serpiştiriyorum. Peyniri de serpiştirdikten sonra hamuru çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Daha sonra da gül böreği şeklini veriyorum ve altına yağlı kağıt serdim, fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Tarifimde toplamda 1 su bardağı sıvı yağ kullandım. Sadece içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını eritip ekledim lezzet vermesi için. Dilerseniz tereyağını hiç eklemeden de bu böreği hazırlayabilirsiniz. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Bütün börekleri hazırlayıp tepsinin içerisine aldıktan sonra şimdi üzerine tavanın içerisinde kalan yağı sürüyorum. Daha sonra böreğin üzeri için bir tane yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı yoğurtu ekleyerek bir sos hazırladım. Şimdi hazırlamış olduğum sosu birer yemek kaşığı kadar böreklerin üzerine sürüyorum. Bu sos sayesinde böreklerimiz nar gibi kızaracak. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız böreklerinizin üzerine bu sosu mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi böreklerin üzerine biraz susam serpiştiriyorum ve önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum.
Börekler benim fırınımda 25-30 dakika arasında pişti. Bu süre her fırına göre değişiklik gösterebilir. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Börekleri fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra da hemen doku testine geçiyorum. Kat kat inanılmaz derecede lezzetli bir börek oldu. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bu arada börekleri çiğ olarak buzluğunuzda saklayabileceğiniz gibi pişip soğuduktan hemen sonra da buzdolabı poşetine koyarak buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.